Merhabalar arkadaşlar, Ders Kampı YouTube kanalına hoş geldiniz. Bu videoda sizlerle altıncı sınıf matematik dersi üslü sayılar konusunun soru çözümlerini yapacağız. Derse başlamadan önce kanala abone olup videoyu beğenirseniz sevinirim arkadaşlar. Şimdi soru çözümlerine başlayalım. dört üzeri üç ifadesinin sayı değeri kaçtır diyor. dört üzeri üç ne demekti arkadaşlar? üç tane dördü çarpmak demekti değil mi? dört kere dört on altı, on altı ile dördü çarpıyorum altmış dört. O zaman benim bu ifademin sayı değeri altmış dörtmüş arkadaşlar. beş üzeri iki eksi iki üzeri üç işleminin sonucu kaçtır diyor. Teker teker yapalım. Öncelikle beş üzeri iki kaçtır arkadaşlar? Bakalım. beş üzeri iki ne demek? iki tane beşi çarpmam demek. beş kere beş yirmi beş. iki üzeri üç neydi? iki çarpı iki çarpı ikiden iki kere iki dört, dört kere iki sekiz değil mi arkadaşlar? Ben bu sayıları bulduğuma göre yirmi beşten de sekizi çıkarttım mı? on yedi bulurum arkadaşlar. Gelelim bu işlemin sonucunu yapmaya. Öncelikle arkadaşlar dokuz üzeri sıfır neydi? Bir sayının sıfırıncı kuvveti daima birdi değil mi arkadaşlar? bir. üç üzeri üç kaç? üç çarpı üç çarpı üçten yirmi yedi. yedi üzeri bir kaç? yedi değil mi? Birinci kuvveti ise o sayıya eşitti. Şimdi ne diyor bana? Bunu, bununla bu sayımı topla diyor. Topladığım zaman bir artı yirmi yediden yirmi sekiz, yirmi sekizden de yediyi çıkarmamı istiyor. yirmi bir arkadaşlar. üçün beşinci kuvveti okunuş bu. Hangi sayıdır diyor arkadaşlar. üçün beşinci kuvveti. üç dediği için ben tabanıma üçü yazarım. beşinci kuvveti neydi? Burası tabandı. Buradaki sayım da kuvvetti değil mi arkadaşlar? Ne diyor? beşinci kuvveti. O zaman buraya beş gelecek. Yani üç üzeri beş arkadaşlar. Yukarıda verilen işleme göre A artı B kaçtır diyor. Öncelikle buradaki ifadeyi ben nasıl gösteririm arkadaşlar? bir, iki, üç tane beş var değil mi? beş üzeri üç diye gösteririm. Daha sonra ben bunu nasıl gösterdim? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi.
yedi üzeri yedi diye gösteririm değil mi arkadaşlar? Şimdi bana ne diyor burada? beş üzeri A eşittir beş üzeri üç diyor. Buralar aynıysa, tabanlar aynıysa üstler de aynı olacak. O zaman A eşittir üç diyorum arkadaşlar. Daha sonra ne diyor? B'nin yedinci kuvvetini yedinin yedinci kuvvetine eşit olduğunu söylüyor. Bu sefer kuvvetler aynı, bana tabanlarımın aynı olması gerektiğini söylüyor. O zaman B de eşittir yedi olduğuna göre bana A artı B'yi sorduğu için cevabım ondur arkadaşlar. yüz yirmi beş sayısı aşağıdaki üslü sayılardan hangisine eşittir diyor arkadaşlar. Şimdi öncelikle yüz yirmi beş sayısını üslü sayılardan soru çöze çöze aslında yüz yirmi beş sayısının hemen üslü şeklinde gösterimini anlayacaksınız. Fakat biz burada temelden başladığımız için tek tek gidelim. iki üzeri üç diyor. Nasıl açıyorduk? Bu şekilde açıyorduk değil mi arkadaşlar? Çarpımı kaçtı? sekizdi. O zaman A değil. üçe bakıyorum. üç, üç, üç. Cevabı kaç oldu? yirmi yedi. B de değil. dört çarpı dört on altı. Bu da değil. Geriye C, D şıkkı kaldı. beş çarpı beş çarpı beşten yüz yirmi beş olduğunu görmekteyiz arkadaşlar. yüz yirmi beş sayısı beşin üçüncü kuvvetidir arkadaşlar. Öncelikle on üzeri yedi işleminin sonucu kaçtır diyor. Ne demek arkadaşlar? on tane yediyi çarpacağım demek değil mi? Yani benim yedi sıfırım olacak değil mi? yedi sıfırım olacak. Tek tek çarpmama gerek yok. bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı sıfırım var. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Evet, yedi sıfırım var. Yani benim cevabım Bursa arkadaşlar. Sayının A çarpı on üzeri n şeklinde yazılışı aşağıdakilerden hangisidir diyor. Yani arkadaşlar altı yüz kırk milyonun üslü ifade şeklinde gösterimini soruyor bana. Peki ben bunu nasıl yazarım? Öncelikle kaç sıfırım var? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi sıfırım var değil mi? O zaman ben on üzeri yediyi yazacağım. Çarpı. Hangi sayılarım kaldı? altmış dört sayısı kaldı değil mi? İşte buldum. Bu sayının üslü şeklinde göstermesi bu şekildedir arkadaşlar. Yani cevap B şıkkıdır.
altı üzeri iki, beş üzeri iki ve üç üzeri üç işleminin sonucu kaçtır diyor arkadaşlar. Öncelikle ne yapıyoruz? altı üzeri ikiyi buluyoruz değil mi? altı üzeri iki nasıl bulunuyordu? altı çarpı altıdan otuz altı. beş üzeri iki, beş çarpı beşten yirmi beş. üç üzeri üç, üç çarpı üç çarpı üçten yirmi yedi arkadaşlar. Peki ben, benden ne istiyor? Bunların toplamını istiyor. otuz altı, yirmi beş, yirmi yedi. Topladığım zaman on sekiz, elde var bir, eldeleri unutmayalım. üç, beş, yedi, sekiz. Yani benim cevabım seksen sekizmiş arkadaşlar. İşlemin sonucu kaçtır diyor. Öncelikle biz ne yapıyorduk arkadaşlar böyle sorularda? Önce parantez içini yapıyorduk değil mi? Parantez içini yaptığım zaman önce parantez içini yapıyorum. on üzeri bir kaç? on. iki üzeri üç kaç? Artık bunları kafadan söylememiz gerekiyor arkadaşlar. sekiz eksi sekiz dediğim zaman ikiymiş değil mi? Yani benim buranın sonucu ikiymiş. Ben bu işlemi buraya taşıyorum şimdi. on üzeri iki bölü iki. on üzeri ikim kaçtı arkadaşlar? on çarpı ondan yüzdü. yüz bölü ikiden cevabım ellidir arkadaşlar. Daha sonra diğer soruya gelecek olursak işlemin sonucu kaçtır diyor arkadaşlar. Ne yapıyoruz? Önce burayı yapalım. altı üzeri ikim kaçtı? altı çarpı altıdan otuz altı değil mi? dört üzeri ikim kaçtı? dört çarpı dörtten on altı. Bana bunların toplamını soruyor. O zaman burası elli ikidir arkadaşlar değil mi? Burayı bulduk. Gelelim buradaki parantez içine. sekizin birinci kuvveti artı yedinin sıfırıncı kuvveti. sekizin birinci kuvveti neydi? Kendisine eşitti. yedinin sıfırıncı kuvveti neydi? birdi. O zaman buranın da toplamı dokuz ediyor arkadaşlar. Benden ne istiyor? elli ikiden dokuzu çıkarmamı istiyor arkadaşlar. Yani cevabımız kırk üçtür. Diğer bir soruya gelecek olursak tek tek aynı şekilde önce parantez işlemini yapıyorum. Ben önce bunu aldım. yüzün sıfırıncı kuvveti artı onun ikinci kuvvetini soruyor benden. Yani ne yapacağım? Sıfırın yüzüncü şey yüzün sıfırıncı kuvveti neydi arkadaşlar? birdi. Artı onun ikinci kuvveti neydi? on çarpı ondan yüzdü. Yani buranın sonucu arkadaşlar yüz birmiş değil mi? Gelelim diğer parantez içime. üçün üçüncü kuvveti artı yirmi dördün birinci kuvveti. üçün üçüncü kuvvetinin Kaçtı arkadaşlar? yirmi yedi değil mi? Nasıl yapıyorduk? üç çarpı üç çarpı üçten. Aklınıza sürekli gözünün önüne gelmesi için yazıyorum bunları. Aslında artık sizin tek tek yazmamanız gerekiyor. yirmi dördün de birinci kuvveti de yirmi dörttü arkadaşlar. Bunları topluyorum. elli bir. Yani buranın sonucu da elli birmiş arkadaşlar. Peki benden ne istiyor? İkisinin farkını istiyor. yüz birden elli biri çıkarıyorum. Cevabım elli arkadaşlar. iki üzeri n otuz iki ve üç üzeri m ise seksen bir ise m artı n kaçtır diyor. Evet arkadaşlar, şimdi burada bir üslü ifade varsa eğer bilin ki bu otuz iki ikinin bilmem kaç tane çarpımı demektir. Tek tek bakalım mı? iki çarpı iki kaç etti? dört. Bir iki daha ekliyorum. sekiz. Bir iki daha ekliyorum. on altı. Bir iki daha ekliyorum. otuz iki. Demek ki neymiş? ikinin beşinci kuvveti otuz ikiye eşitmiş arkadaşlar. Gelelim üç üzeri m'yi bulalım. üç çarpı üç kaç? dokuz. Bir üç daha ekliyorum. yirmi yedi. Bir üç daha ekliyorum. seksen bir. Ne demekmiş o zaman? üçün dördüncü kuvveti seksen bire eşitmiş arkadaşlar. E, bitti soru zaten. N'yi soruyor? N beşti. M'yi soruyor. M de dört olduğuna göre toplamları dokuzdur arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi gelelim bu soruya. Öncelikle bu soruda tek tek yapacağız. Kafanız hiç karışmasın. iki üzeri dördü bulacağım önce. iki üzeri dört kaçtı? Hemen buluyorum. iki kere iki dört, sekiz, on altıydı değil mi? Yani aslında burası on altıymış. dört üzeri iki kaçtı? dört çarpı dörtten burası da on altıydı. iki üzeri üç kaçtı? iki çarpı iki çarpı ikiden sekizdi. Yani burası sekizmiş arkadaşlar. Şimdi normal toplama, çıkarma, bölme ne gerekiyorsa onu yapacağız. on altı artı on altı, otuz iki bölü sekiz değil mi arkadaşlar? Bölme işlemi yapıyoruz burada. otuz ikiyi sekize böldüm mü cevabım dörttür arkadaşlar. Evet arkadaşlar, gelelim son sorumuza. on üzeri iki. on üzeri iki kaçtı? Zaten bir tane on üzeri ikiyi bulsam diğerlerinin cevabını da bulmuş oluyorum. on çarpı ondan yüzdü değil mi arkadaşlar?
yüz artı yüz artı yüz bölü otuzu soruyor benden. üç yüz bölü otuzdan böyle sıfırlı bölme işlemlerini ne yapıyorduk? Bir sıfır gitti, bir sıfır gitti. otuzun üçe bölümü de ondur arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu dersin de sonuna gelmiş bulunmaktayız. Kanala abone olup videoyu beğenmeyi ve aklınıza takılan soruları yorum kısmında belirtmeyi unutmayalım arkadaşlar. Bir sonraki ders videosunda görüşmek üzere.